Sevgili izleyenler, yerel seçimlere artık çok kısa bir süre kaldı. Bizler de Ben Soruyorum T V ekibi olarak sizlere masa başı... Abi Büyükşehir'den hangi adayı destekliyoruz? Puslu Gazi Osman Paşa ilçesindeyiz. iki bin on dokuz yerel seçimlerine bakıldığında AK Parti'nin yüzde elli ikiye otuz üçlük bir üstünlüğü gözüküyordu. Bakalım bugün yerel seçimlerde vatandaşlar Gazi Osman Paşa'da Büyükşehir'de hangi adayı destekliyorlar? İyi seyirler diliyorum. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Daha belli değil.
Kimdir abicim adayımız? Anneciğim adayın kimdir Büyükşehir'de?
Ha, bilmiyorum oğlum.
Kararsız mıyız?
Kararsızız. Daha karar veremedik bakalım Allah'ın izniyle.
Abi kimdir adayın Büyükşehir'de?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet.
Kimdir efendim adayımız?
Recep Tayyip Erdoğan abi.
Murat Kurum geldi bir tane. Kimdir adayımız Büyükşehir'de?
Yani şu an belli değil, hayırlısı neyse olsun diyorum. Başka bir şey. Aynen.
Şu an için bağımsızız.
Kararsız mı?
Kararsız.
Ablacığım Büyükşehir'de adayın kimdir?
Ben de kalsın.
Osman Paşa'ya bir şeyler olmuş ha. Amcacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ben kendimi.
Evet amca aday. Kimdir anneciğim adayın?
Hiçbiri Allah hepsini kahretsin.
Hayda. <laughs> Kimdir aday sizin?
C H P.
C H P dedi. İmamoğlu geldi. Kimdir efendim Büyükşehir'de adayımız? Hangi adayı destekliyoruz? Gelmedi.
Abi her iki tarafa da başarılar diliyorum.
İyi olan, kazansın.
İyi olan kazansın diyoruz.
Teşekkürler. Abi kimdir Büyükşehir'de adayımız? Kimse. Gelmedi. Anneciğim adayın kimdir Büyükşehir'de?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İki İmamoğlu geldi. Teşekkür ediyorum. Kimdir efendim Büyükşehir'de adayımız? Abi kimdir adayın Büyükşehir'de?
Önemli değil hiçbirisi de.
Teşekkürler. Kimdir abi adayın?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Siz?
Aynen.
Murat Kurum. Teşekkür ediyorum. İki Murat Kurum geldi. Abicim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Kimdir abi adayımız Büyükşehir'de?
İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum. İmamoğlu geldi.
Benim mi?
Evet.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ediyorum.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum. Kimdir abi Büyükşehir'de adayımız?
Ya yorum yapmayayım.
Abi Büyükşehir adayınız kimdir?
Teşekkür ederim vallahi şu an.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz efendim?
Büyükşehir'de İmamoğlu'nu düşünüyoruz.
İmamoğlu. Teşekkür ederim.
Evet.
Siz?
Aynen.
İmamoğlu.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkür ediyorum. Amcacığım, kimdir adayın?
Ben de teşekkür
Kurum, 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 kurum. Devrim.
İmamoğlu. İmamoğlu.
İmamoğlu geldi.
İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum. Daha sonra. Evet. Adayımız kimdir Büyükşehir'de?
Ben takım tutmuyorum.
Ablacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Ablacığım kimdir Büyükşehir'de adayımız?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Anneciğim merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Neyi destekliyorsunuz?
Büyükşehir'de.
E biz de onu destekleriz.
Hangisi?
E hadi. Oğlum biz Trabzonluyuz, buralı değiliz.
Tamam. Efendim Büyükşehir'de adayımız kimdir?
Ben Giresun'dan geliyorum.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Kimdir amcam adayı?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu teşekkür ederim. Kimdir abi Büyükşehir'de adayınız?
İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum. Ablacığım kimdir adayın Büyükşehir'de?
O söylenir mi? Siz de öyle bir soru sordunuz ki.
Söylenir, anket yapıyorum, işim bu.
Büyük bir ihtimal İmamoğlu.
İmamoğlu.
Belki. Yani dur daha seçemedim.
Kararsız mı yazayım, İmamoğlu mu yazayım?
Kararsız yaz. Büyük bir İ- İmamoğlu yaz.
Kararsız yazdım. İmamoğlu yazdım. <laughs> Abla gerçekten kararsız. <laughs> Abi kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Yorum yok.
Efendim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Kim?
Size soruyorum.
Ben de sana soruyorum. Kimi seçeceğiz?
Muhabire sorulmaz.
Ha, İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ederim.
Kimi diyorsun?
Ben muhabire sorulmaz dedim ona. Siz adayınız kimdir?
Benim adayım Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
Tamam. Murat Kurum geldi. Abi kimdir Büyükşehir'de adayımız? Ablacığım kimdir adayımız Büyükşehir'de? Murat Kurum dedi.
Hayır değil.
<laughs> İmamoğlu dedi. Abicim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
İmamoğlu.
Teşekkürler. Siz?
Hadi İmamoğlu olsun.
İmamoğlu olsun dedi. Kimdir abicim adayımız Büyükşehir'de?
Kurum.
Murat Kurum. Siz abi?
Aynen aynen.
Ablacım kimdir adayın?
Hak eden kazansın.
Ben.
Abi de aday, elli üç oldu aday.
Ben de. Neresi baba?
Büyükşehir'den hangi adayı destekliyoruz?
Ben mi? İmamoğlu tabii.
İmamoğlu geldi. Ben de adayım. Amcam kimdir Büyükşehir'de adayın?
Benim de İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ediyorum.
Hadi canım kolay gelsin.
İyi günler. Abi kimdir adayın?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Kimdir efendim adayınız?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Amcam sen?
Yorum yapamıyorum.
Yorum yok dedi. Teşekkür ediyorum. Kimdir abi Büyükşehir'de adayımız?
Kendime.
elli dört oldu. Kimdir Büyükşehir adayımız?
Yok söylüyorum.
Söyle birini.
<laughs> Yok.
Tamam. Teşekkür ederim. Abi kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Evet.
Abla siz? Yok. Büyükşehir adayın kimdir?
İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum.
Aynısı. Aynı biz beraberiz.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Tabii.
Anneciğim kimdir senin adayın?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Aha bak. C H P.
İmamoğlu mu diyorsun? Neden İmamoğlu?
Niye neden olmasın? Bu, bu, bu zamana kadar dünyayı yediler, batırdılar. Ecuk da yesin, ecuk da batırsın. Öyle değil mi?
Yemesin.
E baksana yiyorlar. Bak dokuz kişi neden torpağın altında?
Ee,
Hep bunun mühürlüsü, imzalısının yüzünde.
Onu bulamadılar.
He. Halk kendini savunacak, arayacak, hakkını arayacak. Biz de hakkımızı arayacağız.
Altın arıyor Tayyip, altın arıyor bulmak için.
Ay başı gelir mi? Doğalgazı var, elektriği var, kredisi var, pazarı var, bilmem ne.
bin lira, Bin lira bak ne var içinde göstereyim.
Ee...
Bin lira pirinç.
Hangi kanal bu?
peynir, Bak pirinç, peynir, kaşar bir Ramazan için, iftar için aldım. Bak bin lira.
Ucuz mu abla?
Hayır. Neresi ucuz oğlum? Ha, yaşayamayız. Oruç da tutamayacağız. Yemeden.
Kaşıkla verdi, kepçeyle alıyor. Yani işimiz çok.
Adayın kimdir?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Onu seviyoruz. Onun için.
Benimki de İmamoğlu.
İmamoğlu.
Kesinlikle.
Kanalın adını söyle abla. Kimdir abi adayın Büyükşehir'de?
İmamoğlu.
İmamoğlu teşekkür. Anneciğim kimdir senin adayın?
Ben hiçbirini tutmuyorum.
elli iki tane aday var. Hiçbiri mi? Tamam. Kimdir abi adayın?
Ben hiçbir aday kullanmıyorum. Çünkü hiçbiri, her şey fiyatları anlamlı bu şekilde arttı. Bir şey anlaşılmıyor. Bir simit alıyorsun on beş lira, ona gidiyorsun on beş lira. Bir kola bile otuz lira olmuş. beş lira.
Oy kullanmayacak mısın?
Kullanmayacağım ben.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Amcacığım kimdir adayın Büyükşehir'de?
Hiçbiri.
Hiçbiri.
Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Abi bak ben yirmi üç seneden beri AK Parti'ye oy verdim. yirmi üç seneden beri.
Evet.
Verdiğim oylar da aram zıkkım olsun. Yediği ekmekler de zıkkım olsun. C H P'ye vereceğim.
İmamoğlu mu?
Evet.
Neden vazgeçtik abi AK Parti'den?
He?
AK Parti.
Ya ne ya, yalan dolanlarla bıktık ya. Hep aldatıldık. Dinle adam vurmak buna denir ya. Dinle adam vurulmaz ya. Affedersin Allah aşağı yatıp kalkmayla olmuyor. Önce vicdan, kalp temizliği olacak insanlar. Böyle bir şey yok yani. Adam hizmet yapacak. Hiçbir ek ödeme yok. Bir şey yok. Ama kendileri bugün e, Büyükşehir Belediyesi'ni kazansa hacı hocalara, bilmem derneklere, vakıflara yağdıracaklar. Bırakın şu adama da biraz destek verin ya. Verin ya. En sonunda doğruyu gördük. He, başka bir şey bunlara var ya, lanet olsun. Bunlara diyecek lafım yok.
Kimdir adayın abi?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkürler.
İmamoğlu abi.
Teşekkürler. Takibe devam abi.
AK Parti'den bıktık artık.
Teşekkür ediyorum. Amcam da İmamoğlu'dur. Siz abi kimdir adayımız? Büyükşehir adayımız kimdir?
Yok, teşekkür ederim.
Annem çek, niye çekmiyor? Annem niye çekmiyor? üç dakika. Gel gel. Bak bu kameraman diye aldık bunu. üç dakika çekti. Kolum yoruldu dedi.
Yaşlıyım ben.
Ah. Kimdir adayımız efendim?
Ben ben etmiyorum.
Abi kolay gelsin. Adayımız kimdir Büyükşehir'de?
Karar vermedim daha.
Kimseyi desteklemiyor.
Teşekkür ederim. Kimdir ablacığım adayımız? No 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 no. No dedi. Kimdir adayın abi Büyükşehir'de?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ederim. İmamoğlu. Neden İmamoğlu abla? <laughs> Tamam. Kimdir ablacığım adayın?
Aynen Ekrem İmamoğlu.
Kurum. Murat Kurum. Kimdir adayımız Büyükşehir'de?
Nasip.
Adayın sordum abiye.
Ekrem İmamoğlu.
Kim abla?
Ekrem İmamoğlu. Çünkü artık çok sıkıştık. Bu hükümetin artık e, bir dur demek lazım.
İmamoğlu geldi. Adayın abi?
Aday Rabbim hangisi hayırlıysa onu nasip etsin.
Sence hangisi hayırlı abi? Allah buna karışmıyor, sen oy atıyorsun.
Şimdi Allah bilir. Şimdi biz şu anda bir şey de ne ona hayır diyelim ne ona diyelim. Ne bilebilirim. Hani Oy atacağız.
Oy atacak mı abi sen? Hangisini atacaksın?
Kalbimde geçeni söyleyemiyorum.
Hangisi o?
Saygılar.
Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Abi hiçbirine vermiyorum ben ya.
Teşekkür. Abla siz?
Ben de aynı.
Anneciğim kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Murat.
Murat Kurum.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Kimdir efendim Büyükşehir'de adayımız?
Yorum yok.
Neden abi?
Düşünüyorum.
Teşekkürler. Kimdir abi Büyükşehir'de adayımız?
DEM Parti.
Meral Danış Beştaş. Teşekkürler.
Ekrem.
Ekrem İmamoğlu.
Büyükşehir'den Murat Kurum.
Murat Kurum.
Niye? Burada biz cefa çekiyoruz. Halk otobüsler ta o iki yüz metre ileride bizi indiriyorlar. Halk ta Sarıgöl'den bu meydana yürüyerek geliyor. Böyle
Murat Kurum geldiği zaman elli metreye düşürecek.
Kim gelir? Düşecek tabii. Düşecek.
Kimdir Büyükşehir adayımız?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum. Kimdir adayımız?
Sonuna kadar İmamoğlu.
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 İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Teşekkür
Abi İmamoğlu. En büyük İmamoğlu, başka büyük yok. En büyük İmamoğlu abi.
Amcacım, Büyükşehir adayın kimdir? Müsaade edin ama lütfen. Kimdir Büyükşehir adayı?
Selamun aleyküm güzel kardeşim. İlkten bana sor. Karnın aç mı tok mu?
Karnın aç mı tok mu?
Açım, emekliyim açım.
Emekli neden aç?
Ne?
Neden
Hükümetin gevşekliğinden. Bu ülkeyi padişahlar yönetiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsun ama bu ülke padişahlar ülkesi. Onun için hepimizin Allah önce Allah yardımcı olsun diyoruz, sığınıyoruz. Yoksa İmamoğlu, Murat Kurum, bunlar hepsi fosofiso. Cenab-ı Allah'a sığınıyoruz. Onunla yatıyoruz, onunla kalkıyoruz. Bu millet için ümmet neyse Allah onu nasip etsin. Bu milletin başına en hayırlısı kimse o gelsin. Ben A'mış B'miş anlamam.
Erdoğan sabır dedi emekliye.
E, Erdoğan sabır dedi, benim sabır diyecek halim yok. Etin kilosu beş yüz elli lira, benim yövmiyem üç yüz lira. Ben şimdi Ramazan geliyor. Bir kilo et almak benim hakkım mı değil mi? Ama maalesef padişah bunu bize yasakladı. Sen çok yaşa padişahım. Sana en güzel günler nasip ediyorum. Cenab-ı Allah hayırlı sonuna nasip etsin. Sizlere de Allah hayırlı çalışmalar versin. Ben ankette İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum.
Tabii, rica ederim. Bak Allah'ın bildiğini kuldan saklama. Sen bakma benim böyle olduğuma. Ben eski kurnazım. Aa, ben yetmiş senedir İstanbul çocuğuyum. Buralıyım, doğma büyüme, iyi kötüyü ayırırım. Bak hanımımla aç susuz geziyoruz. Kaldırım mühendisi, ayakkabılar eskimezse çamurdan kaçıyoruz. Halk ekmek kuyruğuna giriyoruz. Buradan ta Küçükköy'e kadar sıra var, bekliyoruz bir ekmek alacağız diye. Cenab-ı Allah bu milletin yardımcısı olsun. Bunların değil. Bak bu Tayyip'inmiş, Kılıçdaroğlu'nunmuş, kılınmış. Allah bizim yardımcımız olsun. Ben kendim yetmiş dört Kıbrıs Harekatı gazisiyim. Bu hanımı iki aylık evli bıraktım, ben savaştaydım. yirmi beş Temmuz'da Kıbrıs Harekatı'nda yetmiş dört askeriyim. Onun için biz neler gördük. Ama bunlar insanlara yirmi dört bin emekli var. Karıyla, çoluğuyla, çocuğuyla. Eğer biz İmamoğlu'nu desteklersek Türkiye Cumhuriyeti'ne deviremeyeceğimiz parti yoktur. on iki bin emekli, on iki bin de hanımları yirmi dört bin. Ama bizim bu milletimiz aç gezer, göbek atar.
Tabii ki İmamoğlu, sorulmaz bile.
Teşekkür ediyorum. Bu ne kadar güzel bir şey böyle. Kimdir adayın Büyükşehir'de?
Kim bilir?
Büyükşehir'de adayın kimdir?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Merhaba. İşte. Merhaba. Merhaba. Hiç bakmıyor bana. Merhaba. Allah'ım bu ne? İyi günler. <laughs> En çok mamayı kim veriyorsa ona verecekmiş. Abi Büyükşehir adayımız kimdir yerel seçimlerde?
AK Parti'ye.
Murat Kurum geldi. Teşekkür ediyorum. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz abi?
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum. Abi kimdir Büyükşehir'de adayımız? Kararsız geldi. Kimdir ablacığım adayımız?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Başka kim olabilir ki?
Teşekkür ediyorum.
Murat Kurum.
Teşekkürler. Kimdir abi adayımız?
Hiçbiri.
Hiçbirisi. Kimdir adayımız?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Teşekkür ediyorum. Oy kullanıyor mu? Kimdir adayımız Büyükşehir'de?
Murat Kurum.
Teşekkürler. Adayımız kimdir abi Büyükşehir'de?
Vallahi Büyükşehir'de Murat Kurum.
Teşekkürler siz?
Aynı.
Murat Kurum geldi. Kimdir abi adayımız Büyükşehir'de?
Teşekkür ederiz.
O hanımefendi kolları dinlen, dinlendirmiş, almış yine kamerayı. Kimdir abi Büyükşehir'de adayımız?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum. Amcacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
İmamoğlu güzelim.
Teşekkür ediyorum. Siz?
Biz de İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum. Kimdir abi adayınız Büyükşehir'de?
Karar vermedim.
Kararsız geldi. Amcacığım kimdir adayın? Büyükşehir'de.
Ek, Ekrem İmamoğlu adam gibi adam.
Teşekkür ediyorum. Abla Büyükşehir'de adayın kimdir? Size soralım.
Sağ ol.
İyi günler. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu geldi. İmamoğlu'na yazdık abi. Kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Nesi?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz abi?
AK Parti.
Murat Kurum geldi. Kimdir abi Büyükşehir adayı?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Abi siz?
O da İmamoğlu.
Ama söyleme de nasıl yazayım?
Hırsızlara mı vereceğiz?
Bilemem. Kimdir ablacım adayın? Abi Büyükşehir'de hangi adayımız?
Abicim dur.
Soruyu soramadım zaten. <laughs> Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Biz mi abi? Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkür ederim. Siz abla?
Onu dedi.
Murat Kurum mu? Teşekkür ediyorum. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Teşekkürler.
Çantayı bıraktım. Ha evet çantayı.
Çevireyim.
Tamam. Anacığım yorulmasın. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Buna buraya sor.
Tayyip babalıyım ben.
Yerel seçimlerde oy kullanıyor musunuz abi?
Kullanıyorum ben, hem Avrupa'da kullanıyorum hem burada kullanıyorum.
Nerede kullanıyorsunuz abi?
Gazi Anafer'de.
Yok. İstanbul'da kullanıyor musunuz?
İstanbul'da ben her yerde kullanırım, bana serbest.
Yok, şu bu yerel seçimlerde oy kullanabilecek misiniz?
Kullanacağım ama. ama burada olmayacak.
Hangi adayı?
A K P.
Murat Kurum.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz abi?
Ben Kurum'u.
Murat Kurum geldi. Kimdir efendim adayımız?
Valla belli değil.
Kararsız geldi. Teşekkürler. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Desteklemiyor kimseyi.
Teşekkürler. Amcacığım kimdir adayın Büyükşehir'de?
Neydi adamın ismini unuttum.
Hangisi? İmamoğlu, Murat Kurum.
Ha, İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ediyorum. Kimdir abi adayımız Büyükşehir'de? Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Valla birinci sıradaki kimse onu destekleyeceğim.
Kazananı mı?
Bir kazanan kimse bilmiyorum.
Hangisini
Sıradaki kim var? Listede sırada var ya.
Hayır, rastgele tamam.
Başındakine basacağım.
<laughs> Teşekkürler. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ediyorum. Kimdir abi adayımız?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ediyorum. Amcacığım kimdir Büyükşehir'de adayın?
Her şey çok çok daha güzel olacak.
İmamoğlu mu diyorsun?
Ee, başka söyleyen var mı onu?
Siz?
Aynen.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu amca?
Ee, sempatik, çalışkan, bize daha yakın olan bir insan yani.
Bize daha şey geliyor.
O yüzden İmamoğlu diyorsun. Teşekkür ediyorum.
Öyle canım.
Abi kimdir Büyükşehir'de adayımız? YouTube Ben Soruyorum. Kanalın adı Ben Soruyorum. Kimdir adayın Büyükşehir'de?
Ben buralı değilim.
Kimdir Büyükşehir'de adayımız? Abi hangisini Verdiniz.
Az önce ben cevap verdim.
Teşekkür ediyorum. Abi kimdir Büyükşehir'de adayınız?
Tabii ki İmamoğlu diyorum.
İmamoğlu. Teşekkür ediyorum. Ablacığım Büyükşehir'de adayın kimdir?
Yok gideyim ben.
Abi hangi adayı destekliyoruz Büyükşehir'de?
Hiçbir adayı desteklemiyorum.
Teşekkürler. Kimdir efendim adayınız?
İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum. Siz?
Sence kime verelim?
elli iki tane aday var abi.
Sen kime vereceksin?
Muhabire sorulmaz.
Nasıl sorulur? Ben de şimdi muhabir misin? Tabii ki çalışana vereceğiz. Murat Kurum'a vereceğiz.
Murat Kurum'a.
Evet.
Aslanlıyım benim ben.
Abi senin kimdir adayın?
Benim adayım Sabri abi.
Sabri abi. Aa, tamam. <laughs> İyi günler. Kimdir abi adayın Büyükşehir'de?
Biz buralı değiliz ya.
Teşekkür ediyorum. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
İmamoğlu.
İmamoğlu siz?
İmamoğlu.
İmamoğlu da buradan geldi. Ablacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Murat Kurum'u.
Teşekkürler siz?
Murat Kurum.
Refah. Refah. Hiç ben kullanmam.
Mehmet Altınöz geldi. Refah dedin değil mi? Mehmet Altınöz geldi. Abla sen ne demiştin?
Büyükşehir'de ama.
Evet.
O mu?
Evet. Mehmet Altınöz abi. Evet. İnsanlara adaylarını da öğretiyorum. Amcacığım kimdir adayın Büyükşehir'de? Büyükşehir'de adayın kimdir?
Kimdir? Ya Murat Kurum ama ne bileyim ben ne diyeyim ben ona.
Gönlün razı değil mi?
Ha, iş yap, yapıyorlar da. Çalışması iyi ama paranın bir değeri kalmadı.
Niye kalmadı bu paranın değeri? Ne oldu?
Ya, ya en büyük para bin lira olması lazım. yüz lira. yüz lira değer olur mu ya? Olmaz. Dolar aldı başını gidiyor, euro aldı başını, her şey aldı başını gidiyor.
Ama yine de AK Parti diyorsun.
Ha, AK Parti diyemem ben. Yine de az bak, maaşta da az. Bugün on milyar.
Emekli misin amca?
Emekliyim. Bir kira on beş milyon, yirmi milyon. Yine az para bugün.
Erdoğan sabır edin dedi.
Ha, sabır edin. Nasıl sabır edecek bu millet? Bunun elektriği var, suyu var, doğalgazı var.
O zaman amcacığım sandıkta tepkini göstereceksin, rahatsızsın.
ha, Bakalım. Tepkimi göstereceğim.
Murat Kurum mu diyorsun?
Yok. Başka.
Değişti. <laughs> Tamam, kararsız mı? Kararsız.
Ha,
Kimdir abi adayımız Büyükşehir'de?
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum. Kimdir adayın?
Sağ ol abi.
İmamoğlu değil.
İmamoğlu değil dedi ama yaşı tutmuyor zaten. Kimdir efendim adayımız?
Kurum. Tabii ki Kurum.
Geldi. Teşekkür ediyorum. Sorayım, kimdir ad- adayınız anneciğim?
Ne konusunda?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Murat Kurum tabii ki.
Murat Kurum. Teşekkürler siz.
Murat Kurum.
Teşekkürler. Söyle amca.
Bak bu paraya bir sıfır eklemeleri lazım. Bu paranın değeri yok. Bin lira olacak. Bin lira olursa eskiye döner. Daha iyi olur. Tamam mı?
Kimdir adayın abi Büyükşehir'de? Kim?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi, teşekkürler. Kimdir amcacığım adayın Büyükşehir'de?
Dedim ya sana.
Balık hafızası. Kimdir efendim Büyükşehir adayınız?
Buyur yavrum.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyorsun?
Erdoğan'ı.
Murat Kurum.
Evet.
Teşekkür ediyorum, Murat Kurum geldi. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz abi?
İmamoğlu.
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 Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum. Kimdir abi adayımız?
İmamoğlu. İmamoğlu. Aynı az evvel
Yapmışsın abi, iki kere mi yazayım? Olsun. Kimdir adayın abi? Büyükşehir.
Bir Birol Aydın.
Birol Aydın, Saadet Partisi geldi.
evet. Evet abi.
Teşekkür ediyorum. Amcacığım merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ben anlamam abi, gençlere bak.
Tamam, teşekkür ediyorum. Adayını söyledin mi abi sen?
Söyledim.
Tamam, teşekkürler.
Tekrar söyleyeyim.
Söylediysen gerek yok. <laughs> Kimdir abi adayın? Söyledin. Kimdir efendim Büyükşehir'de adayımız?
İyi günler. Anneciğim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu bir tane geldi.
Kurum kurum.
Bir Murat Kurum geldi. Kimdir adayınız? Abi kimdir adayın Büyükşehir'de?
Ben konuşmuyorum.
İmamoğlu geldi. İYİ Parti Buğra Kavuncu geldi.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Teşekkür ediyorum. Abi Büyükşehir'de hangi aday?
Söyledim zaten.
Söyledin.
Zafer bizim olacak.
Teşekkür ediyorum. Abi kimdir adayın Büyükşehir'de?
Yok sağ olun.
Teşekkürler. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz abi?
Şey Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Teşekkür ediyorum. Amcacığım kimdir adayın Büyükşehir'de?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ediyorum. Ablacığım kimdir adayın Büyükşehir'de?
İmamoğlu'na vereceğim.
Neden İmamoğlu?
Ee, memnunum İmamoğlu'ndan çünkü.
Teşekkür ediyorum. Abla kimdir adayın?
Vallahi belirsiz bizimkisi ya.
Kararsız. Siz abla?
Bilmem.
Peki teşekkür ediyorum. İyi günler. Kimdir ablacığım adayın Büyükşehir'de?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu mu? Teşekkür ediyorum.
Evet.
Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Şu anda bilmiyorum.
Teşekkürler. Kimdir adayımız?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ediyorum. Kimdir efendim adayımız Büyükşehir'de? Hangi adayı destekliyoruz? Abi?
Ben C H P'ciyim, sağ olasın.
İmamoğlu. Evet. Teşekkür ediyorum. Kimdir efendim Büyükşehir'de adayımız?
Biz misafiriz.
Teşekkürler. Abi kimdir adayın Büyükşehir'de?
Nasıl?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyorsun?
A K P.
Murat Kurum geldi. Kelle tutsana yorulursun öyle anacığım. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Daha karar veremedik.
Kararsız. Siz?
Evet aynen kararsızız.
Bugün seçim olsa, elinde mühür olsa, burada sandık olsa.
Vallahi Refah Partisi'ne veririm herhalde.
Mehmet Altınöz geldi. Siz?
Şu an karar veremedim. Reis gözümün içine bakarsa belki döneriz ona da.
Peki, Bir kararsız bir Mehmet Altınöz.
belli değil daha.
Kimdir adayımız? Aleykümselam.
Nasıl?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Hangi aday? Belli olmuyor mu kardeşim?
Murat Kurum mu diyorsun?
Murat Kurum.
Teşekkür ediyorum. Efendim kimdir Büyükşehir'de adayınız? Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Adayınız kimdir abi? Gelmedi bir yanıt. Abi kimdir Büyükşehir'de adayınız?
Kim? Mur Murat Kurum.
Murat Kurum. bir tane Murat Kurum geldi.
Murat Kurum.
Teşekkür ediyorum. Ablacığım kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Yok sağ olun.
Siz abi?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ediyorum. Kimdir Büyükşehir'de adayımız efendim?
Demem.
Tamamdır. <laughs> Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz abi?
Teşekkür, teşekkür ediyorum. Az önce de beni yakaladın sen ama teşekkür ederim.
Teşekkür söylememiş miydim?
Gönlümüz ondan yana zaten.
Tamam, teşekkürler. <laughs> He, hayırlısı diyen abi bu. Hatırladım. Kimdir efendim Büyükşehir'de adayımız?
İmamoğlu.
İmamoğlu siz?
İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum. Abi kimdir adayımız Büyükşehir'de? Yanıt gelmedi. Ablacığım kimdir Büyükşehir'de adayımız?
İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum. İmamoğlu geldi.
Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Destekliyorum İmamoğlu'yu.
İmamoğlu.
Seviyorum tabii ya.
Teşekkür ediyorum. Sizin adayınız kimdir?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet, İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu'yu seviyoruz. Bir tane.
Biz çok seviyoruz.
Gelsin başa.
Evet. İnşallah o kazanır.
Hayırlısı. Abi kimdir Büyükşehir'de adayımız? Kim? Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
İmamoğlu'na vereceğiz. Kime vereceğiz?
Dedi, teşekkür ediyorum. Kimdir abi adayın Büyükşehir'de? Kimdir efendim Büyükşehir'de adayınız?
Ah bilmiyorum, kararsızım şu anda.
Mühür olsa,
Dostum arayacağım ben seni beş dakikaya.
Hangisine basarsın onu?
Çok düşüneceğim. Emin olun buna. Çok düşüneceğim.
Peki teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Abi.
Büyükşehir adayım. Başa kim gelirse gelsin. Yeter ki çalmasın.
O sonraki. Şimdi kim gelsin? Kim
Tamam işte gelen kişi çalmasın işte. Kim geldiği önemli değil.
Sen kimin gelmesini istiyorsun abi? Seçim anketi bu.
Ben memleket için memleket için kim hayırlıysa o gelsin diyorum.
Teşekkür ediyorum. Ablacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Teşekkür ederim. Burada değil.
Evet, oyu burada değilmiş. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ne var?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Sana ne?
Anket yap. Konuşmak istemiyorsan devam et, konuşmak istemiyorum de. Kamil. Amcacığım kimdir Büyükşehir'de adayınız?
Ad- adayım kim abi? Büyükşehir'de kim yönetiyor? Kim yönetiyor? Şu anda kim yönetiyor?
İmamoğlu yönetiyor.
Ha ha tamam.
Tamam, İmamoğlu dedi. Teşekkürler. Kimdir efendim Büyükşehir'de adayımız? Abi kimdir Büyükşehir'de adayımız? Ablacığım hangi adayı destekliyoruz Büyükşehir'de?
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Kimdir abi? İmamoğlu. İmamoğlu. Teşekkür ederim. İmamoğlu geldi. Efendim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Bu söylenmez ama.
Ama anket yapıyor.
Anket yapıyoruz.
Evet.
Vedat Murat Kurum.
Murat Kurum, teşekkür ediyorum.
Evet.
Siz oy kullanabiliyor musunuz?
Yok.
Teşekkür ederim.
İstanbul'u işgalden kurtaracağız.
Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet, on numara beş yıldız.
Efendim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Şu an bir fikrim yok.
Kararsız geldi. Siz ablacığım?
Büyükşehir'de. Ben Çanakkale'liyim. Büyükşehir'i bilemeyeceğim.
Kimdir efendim Büyükşehir'de adayınız?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu? Tamam, teşekkür ediyorum. Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Gazi Osman Paşa'da vatandaşlarımıza yerel seçimlerde hangi adayı desteklediklerini sorduğumuz kesintisiz bir anket yaptık. Videoyu izlediğiniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı ve tabii ki süper teşekkürlerle bizlere destek olmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.